Arkadaşlar, yanımda bugün Zeynep, Ecrin var. Ee, durun bir dakika. Şu an herkes yanımda, hayranlarım bile yanımda arkadaşlar. Başlayalım o zaman. Şu an çıkıyorum yukarı. Evet, bu parkur zor olabilir. Allah. Anam. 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 Allah. Anam. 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 Allah, öldük. Allah. Bir dakika arkadaşlar. Gönder. Şu an bakıyorum. Başladığı video diye yazdım. Gel. Ecrin gelsene kız. Hadi ya, Robux falan istiyorlar aşağıda. Ben de ölüp duruyorum. Ay, Robux ne yapacaksınız abla? Kız ne yapıyor? Zeynep bir şeyler yapıyor. Çok yukarıda birisi var şu an. Arka, arkadaşlar şu an aşağıda bir şeyler oluyor. Bakayım. Ablamız like. Arkadaşlar like falan diyorlar ama anlamadım gitti. Çekil abla. Abla. Abla üstünü giymemiştin ya. Çıplaksın ya. Evet. Arkadaşlar biz parkuru sıfır geçemeyeceğiz galiba. Bayağı zormuş. Şöyle yürüsek. Aa, akıllıca aslında. Of, öldük. Ne yapıyorsunuz siz orada? Hadi parkuru şey yapın yani. Parkura gelin. Noob musunuz acaba? Şaka yaptım, şaka. Arkadaşlar şu an parkurun ters bir yanı var. İki tane yeri var. İstediğiniz yerden çıkabiliyorsunuz. Allah, öldük. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar. <clears throat> Alo. Of. Anne.